Ben Evrim ve bugün sizlerle beraber 5. Hunger Games videosundayım ve yanımda bugün kız gamerlardan İdil ve onun yanında da Ahmet var. Merhaba, ikinize hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selam. Yes.
Şimdi burada küçük gemi var ve hemen söyleyeyim, bu bugün 5. söyleyişim. 5 oyundur kaybediyoruz çünkü 2'dir en sevmediğim map'e denk geliyorum. Neyse, bu videonun altında Kutsal Oyun kanalının linkini bulabilirsiniz. Benim eski kanalım, ona abone olun. 500 abonede PvP turnuvasını başlatacağım ve burada İdil'in kanalını da bulabilirsiniz. Videonun altına bakın, abone olun, videoları beğenin filan fıstık. Şimdi ortaya gidelim hemen.
Ben şey gidiyorum, küçük gemiye gidiyorum ben.
Ben de küçük yemeğe gidiyorum.
Okey.
Ben kendi rotama gidiyorum. Oha bir yarım açlık aç. Ne?
Oha! Adamın teki bir koydu.
Ha, sen miydin o?
Ha sen, bendim. Sen yukarıdaki chest'e gitme, double chest'e gittin diyecektim de. Diyemedim, sen gittin. Yukarıdaki chest'e nasıl çıkacağız biz? Ha?
Gereksiz konuşmasın.
Bence de. Gereksiz konuşma.
Ha?
Çok hoş olabilir yani.
Yukarıdaki chest'e nasıl çıkacağız? Ha buldum, tamam.
Bilmiyorum.
Bana verebileceğim item var mı?
Al.
Bu map'te iki tane epic biliyorum, ikisinde var.
Ben epey gitmiyorum burada hiç.
Bu map'te zaten başka türlü gelişemiyorsun ki. Ya orta ya da epic.
Nope. Bence tam tersi. Burada o epic bulmasan da gelişebiliyorsun.
Evet.
Epic adam kesersen öyle oluyor yani.
Yani öyle orası.
<laughs>
Ha, sizi gördüm. Selam.
Gel.
Oh, şunu şöyle, şunu şöyle, tamam.
Wow.
Gelsene.
Geldik. Taş kılıcın var mı ya da iron'ın?
Ay.
Adam.
Nerede? Aha orada. Aa, adam sana adam.
Ah.
Lan lan ben vurdum yanlışlıkla da laglandım.
Oha. O benim. Berto o benim.
Yok, biliyorum herhalde isminden. Öldürdüm.
Bana daldın.
Ben tek at, ben o kadar geç. Iron var mı?
Yanlış yok. Bakayım, yok.
Bende var.
Atar mısın?
Boss istiyor musun İdil?
Aa, adam geldi, dur bekle bekle bekle. Ya vurma abi şöyle gereksiz.
Ne ya?
Ha, İdil'e vurdum. İdil bu sat. Bir dakika. Şimdi ben envanterimi düzenleyeceğim.
Adam var şurada, gel Ahmet. Arkada adamlar var, sen hala envanter düzenleme peşindesin.
Adam öldürdüm. Oha oha, adam teki ek vuruyor.
Ben geberttim onu, merak etme. Ekmekte değildi ayrıca.
Ay üstümü şey, bana kaç tane, iki tane vurdu, kaç kalbim var biliyor musun?
Bilmiyorum. Merak da etmiyorum.
2,5.
Aha öldüm. Yemek yerken adam tek arkadan öldürdü. Taş kılıçlı.
Ortada adam var mı? Baksana be.
Yok ama ortadan uzaklaşan bir adam var. Tamam. Dağılabilirsin.
Bekle, arkamda filan adam varsa seni öldürürüm Ahmet.
Yok yok. Adam geliyor. Yok İdil'miş, tamam İdil'miş.
O benim ya.
İdil'miş.
Ya. Taş kılıcın var mı? Neyin var? Taş baltan.
Alma attım.
Ya şuradaki chest'e bir şeyler koydum bak. Belki ihtiyacın var.
Adam.
Gel gel gel, gitme gitme gitme. Gitme gitme, kaç.
Aldım.
Oha, adamın taş kılıcı vardı.
Evet.
Aşağıda ok, ayağının altında ok vardı ha.
Gördüm. Adam taş kılıcını da alamadım. Ha almışım.
Oo, bakın dedim, bence gayet pro oynuyor. Lan kendi okumla vurdum kendimi.
Lan. Ödüm koptu.
Oku sıktım. Lag girdi. Senin yanına geldim, ok bana çarptı. Bence bunu...
Adam. Çankları yenilerek gördüm. Hep değil.
Ha. Oo, bam, bam.
Evet yukarı doğru çıkıyor adam.
Bekle, gel gel bekle.
Çıkıyor mu iniyor mu?
Çıkıyor.
Şimdi gördüm.
Yukarı doğru çıkıyor.
Yani gidelim.
Adı neymiş diye. Bir tane chest var ya. Onu açıyor şu an. Orada taşların altındaki chest'i açıyor. Şimdi kapattı. Aşağı doğru ilerliyor. Ha geri dönür sizi görüp de.
Ef. Oh! Oh! Oha.
Aha İdil öldü.
Ya düşerek öldüm, iyi mi ya? Of.
Arkanda değildim senin.
Tamam sonra. Ne zaman video çıkacak? Adam ne ya?
Oo. İnşallah kazanırsın.
Alır ya. Adam ne oldu?
Şunu da şöyle düzenleyeyim.
Bekleyin ben bir oyunu restartlayıp geliyorum.
Şunu da şöyle.
10 saniye kaldı.
Aa, diğer adam şurada değil mi zaten?
Gerek yok zaten deathmatch var. 5, 4, 3, 2, 1 başlıyor.
Vuramıyorum herifi.
Tam sana point yatırıyorum.
Yatır ya.
Yatır ya.
Yatırdım.
Alır zaten.
Şu an 0 puanım var.
Adama lag girdi. Ve bana da lag.
Evet.
Onda lag var mı şu an?
Yok, şu an yok.
Adam ne yapıyor amına?
Kaçtaydınız?
Vur vur. Ölür o, ölür. Bak taş kılıç atarsan ölür.
3.
Adam team diyor sanki, adam var da.
Dalga mı geçsem öldürsem mi?
Öldür öldür. Aa, kazandın. Zaten iki çok olsaydı zaten ölürdü.
Evet arkadaşlar, bir Hunger Games videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.